Oğlum Pokemon Go'yu gördünüz mü? İnanılmaz kötü. Aman Allah'ım, vahşet olmuş. Şimdi Pokemon Go bayağıdır oyuncu kaybediyor. Bu hem insanlar sıkıldığı için hem yeni gelen içeriklerin, ayarlı şeylerin, update'lerin bok gibi olmasından dolayı, yani şeyin şeylerden dolayı. Mesela hani remote raid getirdiler Covid'de, çok güzeldi. Sonra onları limitlediler, bedava vermemeye başladılar bir bölümlerini. Şey olmaya başladı, hani olduğun yerden erişebildiğin mesafeyi kısmaya başladılar. Yani kanser kanser ne kadar şeyleri varsa yaptılar. Hepsini yaptılar gerçekten. Ondan sonra oyuncu kaybettiler. Çünkü şeyde yeni Pokemon'lar falan da gelmedi. Gittikçe oyun kötüleşti yani, ilgi kaybedildi oyuna. O yüzden de bayağı oyuncu kaybettiler. Ondan sonra ya herkes ben ben biz saldık. Biz bayağıdır ne zamandır oynamıyoruz? Biz ben bay, ben bayağıdır oynamıyorum. Hani ben bayağı bayağıdır oynamıyorum. Ben ben bir buçuk yıla yakındır oynamıyorum galiba. Ben bayağıdır oynamıyorum. Ondan sonra Palworld Go inşallah. Onlar çok daha iyi yapar. Yani hem Pokemon'lar yavaş geliyor, çıkan Pokemon'lar kötü oluyor. Neyse, oyuncu kaybettiler. Şimdi yeni bir dev üç tane üç tier'lı upgrade update getirileri geldi. Bu update'lerde şöyle şey yap, yapmaları lazım. İsim nedir? İlk önce Pokemon yıllardır öyle değildi. Son bir buçuk senede yok olmaya başladı. İlk önce avatar sistemini değiştireceklerdi. Avatar sistemini niye değiştirecekler hiç fikrim yok bu arada. Kim bunu ise onu da bilmiyorum. Ondan sonra Pokemon'ların bir şey sistemlerini değiştirecekler. Raid sistemini, onların Pokemon sistemlerini falan değiştirecekler. Bir de bir şey daha, bir, bir, bir de Gen bir Pokemon'larını tekrar getirecekler. Herkesin en sevdiği Gen bir ya. Hani Charizard, Mewtwo bilmem ne filan. Böyle bir şey yaparları geldi. İlki avatar. Bu her hafta bir tane update çıkacak. Daha sonra yani update'in bir kısmı çıkacak. Abi avatar update'i geldi. Daha fazla oyuncu kaybettiler. Yani kim bunu yapmış, kim buna onay vermiş, nasıl bu yapılmış hiçbir fikrim yok. Soldaki eski karakter, sağdaki yeni karakter. Çok kötü. Dev bir vahşet. Soldaki yeni, eski, sağdaki yeni. Yok sadece fetke de değil. Kötü. Direkt kötü yani. Şuna bak, bu ne? Şuna bak. Bu eski karakter. Bu yeni karakter. Çok kötü, inanılmaz, vahşet vahşet yani. Baksana şuna bak. Benim karakterimi görmek bile istemezsiniz. Benim karakter ağzına sıçılmış. Böyle yakışıklı tövbe bir şeydi böyle. Yani kötü gideri olan bir şeydi. Ben şey yaptım, maske taktım şu anda. Suratı görmek istemiyorum. Sırf o yüzden indirdim bu arada. Büyük ihtimalle şeyi, şeyi görecekler, böyle bir indirme yükselmesi görecekler. Çünkü sırf şeyden girdim. Benim karakter nasıl gözüküyor diye girdim. Çok kötü gözüküyor ama. İnanılmaz kötü gözüküyor. Da, tam bir vahşet yani. Ne kadar kötü olmuş. Çok kötüler. İnanılmaz kötüler. Anlatamam size. Ya bunun politik doğruculukla falan alakası yok oğlum. Kötü yapmışlar direkt. Yani yapamamışlar. Çünkü şey falan da değil. Vücut seçimi, hayvan gibi vücut seçim var. Böyle incecik sırık gibi şey. Az önceki gördüğün gibi kütük de yapabiliyorsun. Sıkıntı. Bok gibi gözüküyor hepsi. Mesela saç renkleri nedense hepsi yanmış gibi böyle saçlar. Dümdüz küt renk.
Yani kötü. Tasarlamamış hiç kimse yani. Ben asıl anlamadığım bu onaydan nasıl geçiyor. Yani buna bakıp abi evet bu çok güzel oldu, biz bunu çıkaralım nasıl diyebiliyorsun bir öncekine bakıp. Yani ikisini yan yana koyup hmm, evet mantıklıymış. Ve bunun yüzünden insan oyun oyunu bırakan insanlar var. Şey yüzünden. Karakterleri bok gözük gibi. Bir şöyle bir şey var. Pokemon Go'da karakterine item satın alabiliyorsun. Kıyafet satın alabiliyorsun ve bu, satıyorlar bunu bu arada. Bayağı uzun zamandır satıyorlar. İnsanlar iade istiyor çünkü şu anda o kıyafetler gösterildiği gibi durmuyor ve bu yüzden bok gibi duruyor. Hatta giyemiyorlar bazıları da. Bir o, o iade isteyen insanlar var. Ya mesela abi dur düz bak, mesela şu kıyafet büyük ihtimalle para yani. Şu gözlük falan para. Bununla bu. Şuna bakar, şu, şuna bakar mısın ya? Şuna para versem ben paramı geri istiyorum diye bağırırım ya.
Ya benim altımda ücretsiz bir pantolon vardı. Bir girdim donla kalmış.
Ha evet, Nisun donunu çalmışlar.
Para vermedik diye mi? Pantolon.
A- aynen bir de öyle bir şey var yani, insanları up, avatar update'i yaparken Nisun donunu çalmışlar.
Bir girdim altta sadece şey var, evet.
Bir geldi don yok, şort var. Tosun Paşa <laughs> çok ya inanılmaz inanılmaz yani oyunun, yani şunu görsem kudururum ya. Ben ne kadar güzel şey yapmışım, çabalamışım. Böyle bir karakter görsem kudururum ya.
Gözlüğü falan silmişler herhalde, şapkayı mapkayı.
Yok, büyük ihtimal o yüzü tekrar görmek istemiyorum diye maske takmış. Birçok insan şu anda öyle yapıyormuş.
Ama böyle vücut tipi de sanki var içinde.
Bu yok.
Yok mu?
Bu yok.
Ben böyle iri, böyle omuzlu omuzlu bir şey yaptım.
Yok, sıkıntı şu. Bu yoktan kastım bunun gibi ince yapabiliyorsun ama proporsiyonlar fucked up.
Ha,
Hani insan gibi gözükmüyorsun.
anladım.
Hani ince iğne yapabiliyorsun ama ince şey olmuyor. Yani kilolu da incede de vücut, gerçekte vücut böyle bir şey değil.
Ya vücutlar çok sorunlu da saçlardaki shading çok kötü.
Saçlar tamamen kopmuş. Bak saçta, bak bak saçtaki en kötü şey şurada belli oluyor.
Yani bu gölgeleme, ışık çok kötü saçlarda. Bir de güya model renk eklemişler. Daha kötü olmuş.
Bak bak şu <laughs> bu nedir ya? Şuna bakar mısın?
Evet işte bak.
Şuna bak, buna bak. Bu şey yani mahalle kuaföründe beş T L boya yaptırdım.
Evet ya, bu gölgelendirmeyi kime yaptılarsa çok kötü yapmış. Saçlar hiç olurlu değil yani.
Çok kötü. Yani inanılmaz kötü. Sen oynadığın zaman hatırlıyorum da abi sen büyük ihtimal oyun ilk çıktığı zaman mı oynadın? O zaman avatar yoktu. Hani avatarı yaratıyordun, duruyordu sadece.
Ya avatar o ortalama görünüyorsa zaten yine önemli değil. Ama şu anda dikkat çekiyor. Çünkü saça sürekli gözüm saçına gidiyor yani, anladın mı?
Ya evet şu anda ya bir de evet şu anda sıkıntı şu.
Bu arada benim saç tipim de buydu. Değiştirdim ben, başka bir şey yaptım.
Evet yani üzerine yani karakterlerini değiştirebiliyordun, modifiye edebiliyordun, şey yapıyordun. Bunların hepsini yapabiliyordun.
Ama bence benim son halim çok güzel oldu bak.
Bunların hepsini modifiye edebiliyordun. Bu kadar modifiye ettikten sonra hani şundan buna geçince rahatsız ediyor abi. Sen böyle bir karakter yapıp rahat böyle güzel kıyafetler alıp oyunda, çünkü dedim kıyafet alabiliyorsun. E ben kıyafet alıyorum, para harcıyorum ki ben harcamıyorum.
Ben
Saçı bence daha güzel olmuş seninkisinin.
saçı güzel oldu evet. Bir tane güzel beğendim. Buldum.
Ya buna dönmüş abi oyun. Ya asıl problem oyun mesela direkt böyle başlasa abi mobil oyun hiç kimsenin sikinde olmaz. Ama şimdi bak böyle güzel bir tarzdan. Ya ben, abi benim mesela suratım buydu. Bak benim suratım buydu.
Buna döndü.
Erkekler daha kötü olmuş evet.
Erkolar bitmiş direkt yani.
Kızlar o kadar kötü değil ama erkekler direkt on yaşına dönmüş.
Şuna bak. Bu ne ya? Ya bu ne yani?
Öyle bir sorun.
Allah kahretsin. Çok kötü, çok kötü. Alişan'a döndü benim karakter.
Ya kızlar da kötü de erkekler daha büyük darbe yemiş bence.
<laughs> Baksana. Bak bu buna dönüyor.
Daha gerçekçi yapmak isterken daha absürt olmuş herhalde.
<laughs>
O kötü olmuş evet.
Bu, bu çok kötü. Bu çok kötü. Ha, bu da çok kötü. Bakar mısın? Yani bu daha insan gibi duruyor. Bu böyle bir böyle bir şey yok ya.
Yok bu da çok insan gibi durmuyor. Bu da atlet gibi duruyor da.
Ama ya işte ama hayır şey olarak bu insan değil ama işte böyle böyle bir proporsiyon yok.
Bunun şeyleri yanlış yani bu memesi daha bir garip aşağıda, suratı bir değişik.
Hani şöyle bir insan vücudu olabilir. Böyle bir insan vücudu olamaz. Proporsiyon farklı yani.
Hayır var var böyle insan vücudu tabii ki var.
Gövdeden ne bileyim çok garip ya.
Herkesin bel oyuntusu yok yani benim yok mesela düz benim belim.
Şuna bak. Bu kol ne?
Ama evet şeyler bir garip oranlar sanki.
Oranlar çok güzel.
Bu adam böyle mi gerçekten?
Biraz böyle olabiliyor. Çok takınca. Şuna bak. Of bu da çok. Bak bu da senin gibi bak bu da.
Aa ayakkabılarım da yoktu.
Elde bak aya...
Ayakkabılarımı da çalmışlardı.
Bak bunun çantayı, şapkayı, eldivenleri, ayakkabıları çalmışlar. <laughs> Pantolonu da gitmiş. Şorт, iç taytı da gitmiş.
Suratı da değişmiş komple.
Dönmüşler galiba.
Bir genel olarak boylar kısalmış sanki. Daha uzundu sanki boyları.
Çok kötü. Yani oyun... Evet bu.
Bende de var o şapka.
Çok kötü update. Ya inanılmaz kötü update. Baksana yani. Bir de çirkin gözüküyor ya. İstediğin karakteri yap yine güzel gözükme olasılığı yok eskisine nazaran daha doğrusu.
Benim çok güzel gözüküyor şu an.
Bilmiyorum, çok kötü. Kullanıcı sözü böyle bir insan yok işte ne yapacaksın oğlum? Bok gibi avatar yaparsanız paramı geri iade edin mi diyeceksin. Zaten şey demişler. Millet iade istiyoruz hesap şey bazı itemları kullanamıyorum deyince çok güldüm. Bir daha istersin abi demişler. Millet böyle şey yapmış, paramı istiyorum.
Ay.
Vermemişler. İnanır mısınız? Hatta şey demişler. Oha bir de yalan söylemişler. O çok güzel. Support'ta. Eski avatarınızı kullanabilirsiniz demişler. Kullanamıyorsun. <laughs> Oy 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 çok güzel bak burada. Aynen bak. Çok özür dileriz yeni update'ten. Eski avatar presetlerini hala kullanabiliyorsunuz. Ona benzer bir şekilde yapabilirsiniz. Hatta yani tam bir <laughs>
Durun size şişko bir kadayıf getireyim.
tam bir oh no. Ama yok çok kötü.
Yani ger- gerçekten çok kötü. Düzgün bir şey update'i niye bozarsın? Abi işte ben ben de bazen anlamıyorum. Ya ben şeyi anlamıyorum. Yani bu update'in ben, ben de onu diyorum ya. Hiç mutlu değil, bırak lan diyor.
Bırakmayacağım, bırakmayacağım, bırakmayacağım.
Hani ben şey olayını tamamen anlamıyorum.
Benim tuvaletten çıkmış.
Ee, oh no. Evet yani büyük ihtimalle yapan herif developerlar düşünüyor. Abi yarak gibi bir şey yapıyoruz. Ama işte yönetici tepeden yap lan deyince de bir şey yapamıyorsun. Yani kazayı izliyorsun abi, böyle yavaş yavaş tra- trafik kazasını izliyorsun. Tren kazasını böyle aa kaza olacak deyip izliyorsun. Ya o çok üzücü. Ayağı niye dokunduruyor? Ha, koluymuş.
Yemin ediyorum kadayıflı çikolatam.
Ya işte yöneticiler abi şuna bakıyor. Yönetici oyunu oynamıyor ki. Yani şimdi P M diye bir şey var. Product Manager'dır. Product Manager oyun oynamıyor genellikle. Bakmıyor. O yani oyunu mesela bu Diablo'da da çok vardı. Herhangi böyle bir uzun soluklu oyunlarda uzun vadede oyunu oynayan değil, Excel datasına bakan adam şirketin başına geçiyor. Oyunun başına geçiyor. Adam Excel datasından yönetiyor. Bakıyor ki ben bu değişikliği yaptım. Oyuncu sayısı arttı. Demek doğru bir şey yaptım. Başka bir nedenden artmış olabiliyor. Ama adam ona bakmıyor. Adam Excel'e bakıyor. Millet nasıl, mutlu mu, şey mi, cart mı, curt mu, hiç bunlara bakmıyor.
Ya şöyle bir de şöyle bir şey var. Oyunun Pokemon Go ne kadar zamandır oynamıyorsunuz bilmiyorum ama oyunun o avatar kişiselleştirme kısmı aynı zamanda bunlar için bir gelir kapısı. Çeşitli markalarla anlaşmalı kıyafetler, aksesuarlar vesaire satılıyor. İşte ne bileyim Nike'la anlaşıyor, işte Longchamp'la anlaşıyor, onunla bununla anlaşıyor.
Hmm.
Orada sana aslında ürün satıp bir yandan da o markanın da reklamını yapıyor. O yüzden bence şöyle düşünmüşler. Avatarlarını ne kadar kişiselleştirebilir, işte kendi self hallerine benzetebilirlerse o kadar bağlantı kurarlar ve işte daha çok para harcarlar gibi düşünüp bence öyle bir customization ekran yapmak istemişler.
Evet ama sıçmışlar.
Yani daha daha iyi bir tasarımcı ekibiyle çalışılabilir miydi?
Yani çok kötü çünkü.
Evet.
İşte şimdi o olayı siktiler ve olayı siktikleri için de şu anda millet oyunu bıraktı tam tersine ya.
Ya bence o bence bilmiyorum.
Yani
Ona ona bir onu bir ayda anlarız. Bir ay geçsin. Ne kadar düşmüş, ne kadar sabit kalmış.
işte en başta bu arada ben ha,
Çünkü o ilk başta o ağlayan e, ço- çoğunluk belki aslında o kadar kalabalık da olmayabilir. Hani bazen öyle oluyor ya Twitter'da işte çok kalabalık gibi görünen bir fikir ama aslında gerçeğe vurduğunda çok da bir karşılığı olmuyor.
oyunu bırakırsın bu arada.
Onu bir ay, bir buçuk ayda falan anca anlarız. Yani şu an hemen buradan çok hızlı karar vermek doğru değil diye düşünüyorum.
Ama yine de yok şey yapıyor ya. Etkiliyor. Mesela
Ya illa ki etkiliyordur ama diyorum ya uzun vadede sonucu yani üç gün etkiler ama dördüncü gün belki geri dönüyordur.
hayır şöyle şu yüzden etkiliyor. Ben ha öyle ama ben şu yüzden etkilediğini düşünüyorum. Çünkü bu update adam getirmesi gereken update'ti. Bu üç update'e bölmüşler. üç update'e bölmüşler bunu. Bu ilk avatar, sonra Pokemon Raid sisteminde bir iki değişiklik, oyun sisteminde bir iki değişiklik var. Üçüncü haftada ne var hatırlamıyorum. Gen bir var diye hatırlıyorum. Tam tersine seni beni oyuna geri döndürmesi lazım. Hani geri dönmesine de kastım karakter ne kadar sikko bir bakayım diye değil. <laughs> Ben oyuna geri döneyim diye.
Yani şöyle söyleyeyim, bu böyle bir fail olmasaydı ben avatar ekranının değiştiğini duymayacaktım bile.
Ama işte bu, bu ama bu pozitif değil ki işte.
Ben duymayacaktım yani.
Negatif bir şey yine de.
Dur bakalım bir, bir ay, bir buçuk ay bir bakalım.
Ben ben bakmam mesela, ben silecektim yanlışlıkla. <laughs> Hatta gördüm.